Sevgili arkadaşlar merhaba. Senelerdir bu online derslerimizi takip eden bir sürü arkadaşlarımız var. Çoğu bir şeyler öğrendi, çoğu çok güzel öğrendi. Kimileri de zaman bulamadıklarından derslerini takip edemediler. Bu ara bu hastalık nedeniyle herkes evlerde oturdu. Herkes evlerinde oturmakta ve canları muhakkak sıkılmaktadır. İçlerinde, gönüllerinde hala İbranice öğrenmek isteyenler varsa böyle bir sistem hazırladım. E, derslerimizi bundan böyle online olarak, anlatım olarak anlatacağım. Kısa kısa onar dakikalık, beşer dakikalık ders halinde vereceğim. İzleyip ezberleyeceksiniz, ödevleri yapacaksınız ve bizlere geri göndereceksiniz. Bu şekilde şayet takip ederseniz ve yapabiliyorsanız açıklamalarını sitemde açıklamalarını yaptığım şekilde online derslerimize katılabilirsiniz. Gelin bir denememizi birlikte yapalım. Şu anda ilk dersimizde öğreneceğimiz şeyler gayet basit. Açık bir on kelimedir. Bu on kelimelerle de ne şekilde cümle kuracağımızı size bildireceğim. İlk kelimemiz herkesin bildiği, en çok kullandığı kelime ben, sen, o. Bu üç kelimeyi çok kullanıyoruz zamir olarak. Ayrıca evet ve hayır, anne, baba, öğretmen ve talebe. sekiz on harfi ezberleyelim. Bu sekiz on tane kelimemizi bir ezberleyelim. Ve ondan sonra devam edelim. Evet, dediğim gibi ilk dersimizde on kelimeyle başlıyoruz. İlk kelimemiz ben. İbranice karşılığı ani. Ben yani ani. Sen, ata. Bayanlara da at denmektedir. İbranice'de Türkçe'nin değişik bir şekilde bir e, grameri vardır. Erkek ve kızlar, erkek ve bayanlar e, ayrı şekilde telaffuz ediliyorlar. Bunu yerler gelecek söyleyeceğim. Şimdi ben dedim ani olarak. Bir erkeğe hitap ettiğim zaman ata, bir bayana da hitap ettiğim zaman da at diye hitap edeceğiz. Ani, atta, bayan ise at. Bir de üçüncü şahıs zamirlerini öğrenelim bugünden. Hu, erkek olarak o, hu, bayan olursa hi diye hitap edeceğiz.
Ani, ata, at, hu ve hi. Ve birkaç kelime daha ilave edelim ki hafif bir cümle kurabilelim. Mi soru işareti, mi manası kim? Bir de ma. Ma da ne manasına, ne demektir. Ma. Anne babamızın da isimlerini bilelim. Anne olarak ima, baba da diyecek olursak aba. Anne ima, baba aba. Bir de öğretmenimizi öğrenelim. Öğretmen olarak more, talebe olarak da talmid. More dediğimiz zaman more, bahsettiğim gibi öğretmendir. More diye duyarsak, siz duyarsınız, ben duyarsam biliyorum ki o more bir erkektir. Şayet mora diye duyacak olursam o bir bayandır. Yani more erkeklere hitap edilirken ya da bahsedilirken bayanlara da mora diyeceğiz. More ve mora. Talmid de aynı şekilde erkek talebe ise talmid, bayan talebe ise talmida diye hitap edeceğiz. Bu kelimeleri yazdığınızda ezberlemeye bakalım ve şimdi bunların tekrarlarını yapalım. Türkçe'de olmayan değişiklikler var. Bunları önce izah edeyim. Beni tanıyorsunuzdur. Ben Moiz. Ben karşılığı Ani. İsmim karşılığı da Moiz. Ani Moiz. Yani ben Moiz'im. Türkçe'de eksik olan harfleri im takısı yoktur. Yani Moiz im takısı yoktur. İbranice'de Ani Moiz dediğim zaman bu yeterli oluyor. Hani ben Moiz'im manasına gelmiş oluyor. Ani Moiz, sen de Moiz'sen Ata Moiz. Ani Moiz, Ata Moiz. Şayet bayana hitap ediyorsam, mesela isim olarak Sara diyelim. At Sara. Sen Sara'sın. Ani Moiz, Atta Moiz, At Sara, Hu, üçüncü şahıs, e, ne bileyim, Hu Avram, Hi Jenny diyelim. Ani Moiz, Ata Aslan, At Sara, Hu Avram, Hi Ester. Şimdi buraya kadar basit olarak birbirinin ismini de söyleyebileceğiz. Bunu aranızda tekrar edebiliriz. Benim adım bu, senin adın bu diye aranızda bunu bir tekrarını yaparsınız. Şimdi öğretmek istediğim bir şey daha var. Vurgu olarak. Ben Moiz'im, Ani Moiz. Sen de Moiz'sen diyorsam sana Ata Moiz. E şimdi sormak istiyorum. Sen Moiz misin? Soru olarak bunu uzatacak olursak. İbranice'de sen Moiz dediğim zaman şayet vurgularsam o vurgu soru işareti dönüşüyor. Kulağımız o soru işaretini algılayacak. Yani Ani Moiz, Ata Moiz, sen Moiz, Ata Moiz diye böyle uzattığım zaman sen Moiz misin oluyor. At Ester, sen Ester misin?
Hu Ahmet, o Ahmet mi? Hi Ayşe. Hi Ayşe. O zaman ne oluyor? Hi Ayşe diye vurguladığım zaman o Ayşe mi oluyor? Evet ve hayır da öğrenelim bugün. Ani Moiz, Ata Moiz, Ken, evet demektir. Ken, Ani Moiz. Şayet değilsen, Lo, Ani, Lo, Moiz. Ben yok Moiz. Ben yok Moiz demek, ben Moiz değilim demektir. Bayan olsaydı at Ester, Ken, Ani Ester diye bayan cevap veriyor ya da lo, ani lo Ester. Hayır, ben Ester değilim diye cevap verecek. Lo'da, olumsuzda ilk kere lo'yu kullanıyoruz, unutmayın. Lo, ani, lo Ester. Ya da ken, ani Ester. Ani dediğimiz zaman ben zamirinde bayan ve erkek fark etmiyor. Sadece karşıya hitap ettiğimiz var zaman ya da üçüncü şahıslarda o zaman belirli takılar alıyor kelimeler. Bir iki kelime daha bunlarla birlikte birer cümle kurmaya bakalım. Mesela Aba, baba demiştim. Ben babayım. Hani aba? Ahmet aba. Ester ima. Ayşe ima. Ani aba, Ester ima, Ahmet aba. Biz es- böyle sorabiliriz. Soru işaretini öğrendik. Ata aba, sen baba mısın? Ken, ani aba diye cevap verebilirsiniz. Ya da lo, ani lo aba. More olursa erkek, mora olursa bayan. Ani more, ani lo more. Ben öğretmen değilim. Ata more, ata lo more. Sorarsam sana ata more, ken, ani more diyebilirsin. Ya da lo, ani lo more. Şayet bayana sorsaydım nasıl soracaktım? At mora. Cevap ken, ani mora. Olumsuz olsaydı lo, iki kere demiştim lo'yu. Lo, ani, lo mora. Olumsuz eki kelimenin başına gelecek. Talmid kelimemiz var. Talmid de talebe demek. Ani talmid, ben talebeyim. Ya da ani talmida, ben kız talebeyim. Ani talmid, ata talmid, at talmida, hu talmid, hi talmida. Moiz talmid diyebiliriz. Ahmet talmid, Ayşe talmida, Sara talmida. Bu şekilde ilk dersimizdeki kelimelerle konuşmayı öğrendik. Şayet vaktiniz varsa gramer olarak veriyorum ki bilginiz olsun.
İbranice sistemimizden biraz bahsetmek istiyoruz. Bu sistemimizde düşünün ki bir çocuk doğuyor. Anne babasından ne öğreniyor ilk? İlk olarak anne ve babasının ismini biliyor. Anne ya da baba diyor. Ondan sonra ne diyor? Ben, sen, istiyorum, şunu ver, suyu ver, acıktım, koştum, yaptım, ettim gibi basit basit kelimelerle konuşmayı öğreniyor. Bunları öğrendikten sonra biz ne yapıyoruz çocuklarımızı? Okuma yazma öğrenmeleri için okula gönderiyoruz. Ve bizim sistemimizde de bu şekilde çalışan bir sistemdir. Önce kelimeleri, hafif cümleleri öğrenmekteyiz. Akabinde de bunların okuma yazmalarını çalışacağız. O şekilde öğreneceğiz. Sebebine gelince mesela basit bir şey söyleyeceğim size. Türkçe'de öyle olmadığı için söylüyorum. İbranice'deki harflerin hepsi sesli ve sessiz olarak ayrılıyor ama sesli olan harfler, sessiz olan harfler ve sesli olan harfler ikiye ayrılıyorlar. Sessizlere ses veren harflerin hepsi harfin altında yazılır. Fakat ne yazık ki okuma yazma öğrendikten sonra alttaki harfler, harf dediğimiz çizgiler, nikut dediğimiz isimlendir, isimleri nikut olan bu çizgi ve noktalar maalesef yazılmıyor. Yani okuma yazma öğrenen biri o çizgileri kullanmaz. Sadece ses harflerle mektubunu yazar. O kitabını ne yazacaksa onu yazar. Ve bunun için bir örnek vereyim size. Mesela ben seni seviyorum dediğim zaman seni seviyorum kelimesini Türkçe yazınca bütün harfler yan yana yazılıyor. Şimdi ben bunun içine birkaç tane kelime, harf, kelimenin içine harfleri çalacak olursam siz bunu okuyabilir misiniz? Mesela şöyle. Seni seviyorum. E harfini kaldırayım. İ harfini de kaldırayım. Seviyorumdan da E harfini sileyim. Ne bileyim hani O'yu da kaldırayım, şunu da kaldırayım derken bu şekilde görüyorsunuz. Bunu siz ilk bakışta Türkçe bildiğiniz için okuyabilir misiniz? Okuyabilirsiniz. İbranice'de aynı şekilde olsa bunu okuyamazsınız. Çünkü niye? Seviyorum yerine E harfi yerine ben A ismini koyar, A harfini koyarsam savuyorum olur. Ben seni baştan savuyorum olur. Ya da ben seni baştan seviyorum. Bak arada ne kadar bir harf ne kadar cümlenin manasını değiştiriyor. Ve bunu düzgün okuyabilmemiz için o kelimeyi ve cümle içindeki şeklini bilmemiz lazım. Bir more gördüğümüz zaman, bir öğretmen ismini gördüğümüz zaman öğretmen kadın mı erkek mi anlayamayız. Ancak cümle içinde geliş tarzından onu more veya mora, mora okuyabiliriz. İşte bunlar için de e, harfleri ezberlemenizi tavsiye ederim. Fakat başta zorlanmanıza gerek yok. Önce konuşmamızı biraz düzene sokalım. Ondan sonra birlikte harflere de geçeceğiz. Okuma yazmayı da öğreneceğiz. İleri derslerde muhakkak harflerle birlikte, yani okuma yazma öğrenerek hem İbranice konuşacağız hem yazacağız.
İbranice Türkçe gibi değil, daha değişik bir şekilde konuşuluyor. Bu yabancı insanlarda da çoğunda böyledir. Mesela ben bir elma yiyorum. Hatta iki tane de elma yiyorum. İki tane elma yediğim zaman ben iki elma yedim oluyor. Bakın İbranice'de iki elma yedim dendiği zaman iki elmalar yiyorum diye çoğul kullanmak lazım. Ben öğretmenim. Ben ve Ahmet öğretmen olsa ben ve Ahmet öğretmeniz diye belirtmem lazım. Bu bu şekildedir. Yani bütün kelimeleri hani çift kullanılacaksa birden fazla iki, ikiden fazla üç, dört, beş kullanılacaksa muhakkak çoğul kullanılacaktır. Bu bir şarttır. Sistem budur. Mesela güzel, güzel dendiği zaman erkek mi güzel, kız mı güzel belli oluyor. Erkek güzelse güzel, bayan güzelse ek harfi vardır. Onu ileride göreceğiz. Kafanız karışmasın. Sadece bilgi olarak bilmenizi istedim. Ve şayet devam etmeye niyetiniz varsa derslerime, senelerdir bunları öğrenenler talebelerim de var. Ee, siteme üye olabilirsiniz. YouTube'dan dersler yayınlanmaktadır. Fakat YouTube'dan karışık olduğundan sitemden takip etmenizi tavsiye ederim. Sitemden takip ederseniz orada her dersin sonunda vereceği ödevler vardır. Ödevleri yapar bana gönderebilirsiniz. Ödevleri gönderdiğiniz zaman iki üç ders sonra şayet durumunuz, seviyeniz güzel gidiyorsa benim şu anda işleyen aşağı yukarı altı tane online sınıfım vardır. Onların birine seviyenize göre katılma imkanınız olabilir. İnşallah birlikte İbranice konuşmamız nasip olur. Hoşça kalın, esen kalın.
Shalom lekulam, atem makirim oti, Shimi Ayça. Ani Talmida ba Ulpan Moiz, Gara be İstanbul, Ovedet be Misrat Gadol. Ani lo ima, aval ani doda. Ani ohevet lihtov sipurim likro sefer ve lilmot ivrit. Hayom ani margisha ayefa, ki hayom lamadeti ivrit. Ani Ayça, e, mi at?
Ani Sibel.
E, ani Ayça, mi ata?
Ani Ertuğrul.
Ma ata?
Ee, Ani More.
Mi hi?
Ee, e, Hi Sibel.
E, Sibel, e, mi hu?
Ee, Hu Ertuğrul.
Şimdi sorabilirsiniz.
E,
Ertuğrul öğretmen mi?
e, hu more?
Hu lo more. E, hu talmid.
Ma hu. Ha, hu talmid.
Talmid.
Hı hı. Ee, Ertuğrul, e, hi mora.
E, Ken, hi mora, e, hi mora.
Hmm.
Peki de ki kim öğretmen değil diye sor Ayça.
Ee, ha, mi lo more.
E, <clears throat> Zeynep lo more. Mora.
Ha, tamam.
Kim talebe?
Oluyor. Ee, mi talmid.
E, Ani Talmid.
Kim kız talebe?
Mi talmida.
E, Ayşe tal, Talmida.
At medeberet.
At,
Ha.
Evet.
at medaberet. Ani medaberet.
Ne?
Evet.
Ma medaberet.
Ayça, immi, immi.
Ha, Mehmet. Ani medaberet ivrit.
Evet,
<laughs> Kısa.
Ken.
<laughs> tamam. Devam.
Ayça Ayça ay atma lomedet.
Buyur, buyur.
Ma at lomede.
Ma at ma at lomedet.
Ani lomedet ivrit.